Bu ne?
Girsen merak ettim.
Ağlamak.
İki kalkarmış. Aybüke'ninki de o misal. Eşek ölürken iki kalkarmış. Aybüke'ninki
Rami'nin diyen bunu da gördük ya. Ya abi yalan yalan. Vallahi diyorum yalan diyorum size ya. Ya işte ben
Abi ne var tamamen şov ya. Sapık Eray'ın
Ne var? kaçırdığı bir şey var bugün.
Ar ne ne Ali abi?
Yine Rahmi'nin yayında yaşandı Eray.
Rami, benim merak ettiğim bir nokta var. Senin Rahmi ailesi Adnan Oktar muhabbeti gibi mi oldu?
Abi, bir dakika, O ne? Ahmet Eskişehir'de araya yastık koyup birbirlerini sikmişler.
Kanka, ooo.
Hayır, Bone'yi sikmişler ve Bone
Ya oğlum ya bu olay böyle değil ya.
Kanka bak ben ben bu olayda neye üzüldüm biliyor musunuz chat?
olay...
Bak.
Ha.
Bak konuşmuş etmiş.
Adam, evet.
Bak.
Cevap versin abi.
A, geç bak. Abi cevap versen abi. Bak erkeklere cevap yok.
Ozan Can benim modum. Niye onu bari?
evet.
Ona
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Bağımlısıyım bu oyunun. Bu Dream.
He dur. Şimdi size bir şey söylemem gerekiyor.
Abi,
Abi bize X tarafından bir e, K N G L Social'dan bir gönderi yayınlandı o gece. Adam demiş ki e-futbolu başlayın, lig kurun, kendi aranızda oynayın, çok sarıyor demişler. Bu Ümidilerin yaptığı. Ne diyorsunuz? Yapılabilir mi bu? Sarar
şey gibi mi?
Nasıl, uzun süren bir şey mi?
O, O S M gibi mi?
O kadar uzun sürmüyor kanka. Böyle birbirlerimiz, birbirimiz arasında V S falan atıyoruz. Lig oluyor işte.
Tek, tek yayında mı?
Tam tek yayınlık mı?
Bilmiyorum ki tek yayınlık mı olur o mesela? Çok uzun sürüyor mu o?
Bakayım mı? Ay.
Bak bir en kötü olmuş. Senin salonda toplanırız. Herkes aldığı takım formasıyla falan gider. Ben mak- makara yaparız.
Kanka salonu dağıtıyorsunuz be. Salonda toplanmaya.
sen sen Kemo sen
Yo şey diyorlar. iki üç yayın falan sürer diyorlar yani. iki üç yayın çıkarmış.
E
Ha.
Oğlum bence var ya inanılmaz sarabilir ha bu lig mantığı.
Evet.
Kaç kaç takım olabiliyor burada? dört mü yoksa sen mi belirliyorsun onu?
sekiz falan olur bence.
Eray bu oyun tam senlik tam mı? Tam pay to win oyun Eray.
Bir
Öyle mi? E, tamam.
Eray parayı yatıran oğlum parayı yatıran kral oluyor. Babayım diye geziyor ortada.
Tamam ben bunu oynayalım, bu ligi kuralım beyler o zaman.
Kanka direkt kupayı Eray'a verelim, oynamayalım.
Abi büyük ihtimal öyle olacak zaten hani. Kupayı da paraya alalım.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Osman.
Baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi.
Yaram
Ne lan bu? Ha bak bunu attırıyor bak.
Oğlum mobil oyun gibi ya.
Mobil oyun zaten oğlum.
Ya mobil oyun gibi zaten. Olay ama lig mantığı ya.
Lan mobil zaten.
Ya FIFA'da böyle bir mantık var mı mesela? FIFA'da yapılabiliyor mu bu? Olmuyor değil mi FIFA'da bu?
Yok, FIFA'da en fazla dost oluyorsun
maçı öncelikle. Panik yapma abim burada yarram.
Tamam. Tamam
Ama onun dışında Ebo, Ebo genel olarak ben sana bu şey diyeyim mi? Tüm bunları ele aldığında benim yaptığımla Dızcı'nın yaptığını bir teraziye koysak gerçekten bak, gerçekten Dızcı'nın yaptığı çok büyük kahpelik.
Anladın amma...
Oo.
Ben, ben, ben çıkıyorum. Ben, ben çıkıyorum ben.
Hayır.
Ben ben bir dakika, Bir dakika.
Bak, dur, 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 dur.
Bu ne yazıyor nokta kafasına döndü ya.
Bu ne ya?
Haklıydım abi. Burada haklıydım abi. Ben size bir şey demiyorum.
Adil sen
Oğlum bunu bize de yapın ya.
Kanka başladı yine ya.
Oğlum sen Tokat'ta değil misin?
Tokat'tan geldi adam ya.
Adil.
Adam adam Tokat'tan gelip bunu savundu.
Tokat'tayım.
Ha, ee, bir şey diyeceğim sana.
Hı?
Niye öyle inlimeli konuşuyorsun ya sen? Ee, bir kamera açsana bir telefondan.
Sıcak versene.
yirmi iki katılımcı ne amına?
Işık yok Hasan Tokat'ta daha.
Neredesin oğlum? Amına kodum.
Sercan'a döndü.
Nerede?
Emir sen bunu gördün mü? Bakacağım.
Bir göreyim lan seni bak özledim amına koyayım Adil.
Yaşadın mı Emre oğlum?
Kanka Tokat'ta
Hadi nereye gittin o?
Bu ne lan? Ha,
Gaz lambasını almaya gitti.
Gördün değil mi?
Yardım.
Ne yapıyorsun?
Oğlum Adil yakışıklı olmuş lan.
Oturuyorum.
He. Bir... Ne rolleniyorsun amına koydum öyle etrafa bakınıyorum böyle. Adil.
Her an genk yiyebilirim.
Genç. <laughs> Adil bir dışarı göstersene lan.
İnek falan var mı? Tavuk mavuk.
Dışarıyı gösterdim dişini gösteriyorum. Mal mısın Adil? Adil ne yapıyorsun amına
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, dışarı mı?
He.
Anladım oğlum.
Bir göstersene bir.
Bir de gargara yapıyor.
Harbi.
Şimdi dişini.
Çalkaladı
Bakayım köy gibi.
Ne oluyor lan?
Perde bu kadar zor değil ya.
Oğlum niye açamıyorlar?
Kanka perde.
Oğlum burası hiç köy gibi değil amına koyayım.
De köyde değil aynen.
Merkezde oturuyor benim bildiğim.
Ya olmaz ki böyle kanka.
Bizim de gördüğümüz.
Burada niye amına?
Olmaz böyle. Yok hiç ay, istediğim verimi alamadım Adil.
Geri dön.
Geri dön direkt. Ne zaman dönüyorsun Adil?
Odayı göster. Odayı göster Adil bir.
A- Adil anlamıyor ki bizi.
O da mısın sen?
Niye rolleniyor ya?
Galiba.
Adil ne yapıyor kanka bu?
Ya,
Aa,
Sen niye post kesiyorsun ya?
Bir tane eleman var ya kızlarla P K atarken garip garip hareketler yapıyor.
Adil Adil.
Dur Eray'la konuşuyorum dedi.
E, tamam. Adil.
Genk yedim, genk yedim dur.
He. İyi tamam kanka istediğim verimi alamadık ya senden.
Kanka internet mi dondu?
Kemal Özel'e baksana.
Kanka anlaşamıyoruz ki adamla neyse.
Kanka dedim, hiçbir şey demiyor
Tamam yok hadi eyvallah Adil'im sağ olasın.
Alo.
Yok bir şey yok bir şey yok.
Sorduğun soru hariç her şeye cevap verdi
Kanka V- V P N'den bağlanıyorum ya.
Oğlum niye Tokat'ta yasak mı var amına koyayım?
Oğlum kötü şu an V P N'le bağlanıyorum.
Ha tamam kanka.
Oğlum Discord yasak ya.
Kanka bize de yapsın bunlar bu şeyden.
Ha, doğru lan adamı harbi boşuna linçledik beyler. Biz senden özür dileriz Adil'im. Doğru diyorsun. Özür dileriz Adil.
Hadi ben iz- izleyeceğim yayını.
Aha. Yayın açmasını bekliyorum.
Kapat lan.
Bu ne oğlum Barış bana bacak omuza yapmış burada ya. Ben de Os-
Eray sana şu formada götün çok güzel gözüküyor lan.
Kanka bende Osimhen fiziği yok mu?
Biraz öyle hissediyorum ya.
Bile gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan çok olayına gelemem.
Bu sefer benim gram suçum yok. Maça gitmedim. Yine yenildik.
Maç izlemedin.
Gram umurumda değil. Ee, ben bundan sonra giderim aga.
Друзьями сгораю до талого, голова сходит, похоже, с ума.
Bu ne ya?
Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня. Два виски с колой, детка моя. Из клуба ночью на маш...
Kanka siktir Riot Mos edit ne ya? Ebo'nun e aklıma geldi yine.
Bitiremezsiniz.
Kanka bu Ebo'ya kurulan kumpas neymiş?
Operasyon çekmişler.
Kanka dün- Aynen.
Biraz aşağıda.
Gelirsin ya yavaş yavaş.
Kime lan?
Ebo'ya dün operasyon çekilmiş.
Evet. Oğlum o Dağıstanlı Ali gerçek olamaz.
Ebonivon.
Kahvenin yayınlara başlamış Birleşik Kutup Ayısı'na.
Sercan bendeki fotoğraflarını bir çıkartırım. Sen de bir
Dağı, oğlum adam, adam atmış ne yapayım?
Hadi be.
Dağıstanlı Ali var. Ya ilk defa görüyorum.
WhatsApp'ına bak. Eray WhatsApp'ına bak.
Gönder kanka.
Oğlum, oğlum bir şey mi dedim Ali?
Bir tane Sercan'ın
Bu ne ya?
Abi abi.
Efendim?
Sercan'a benziyor lan soldaki.
Çekiliş demişken bir tane çekebilir misin? Acil.
Ne?
Niye?
O dönmedi çocuk.
Tamam arkadaş e, ilerleyen saat veririz.
Bu ne amına?
Bu ne ya?
Kullanırım bak. Vallahi kullanırım.
Yedi.
Kanka bunu yeni...
Çabuk küçük alçaya gelemem bu.
Bir.
Güzel dört. iki.
O türbanlı Ebonivon muydu ya? O neydi ya?
Evet, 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 evet,
Bu ne ya?
iki. Güzel akşam yemeği. Boş, bunda ben götümü falan morartmıştım.
La oğlum sen salak mısın? Bu ne kanka? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bu olmaz ya, dokuz.
Ayıptır ya.
sekiz. Beş.
Bes.
üç. altı.
Liste yanlış.
Bu ne amına?
Liste yanlış. Türbanlı Ebonivon bir olmalıydı. iki değil. Yani beğenmedim bu e, oyunu. Ebon'un anlam şekilde yatırılan durduk yere.
Atayım mı o tweet'in linkini? Baksana.
Aslanım dur gidiyoruz ya da galiba yavaş yavaş bakalım.
Kanka o
Görür ya.
yirmi saat önce falan.
Aynen eski işte o yüzden.
Oğlum aynı. Oğlum bu ne ya?
Osman! Abla yüzde Tamam abla.
Sürekli ağlayan altına sıçan yayıncı kimdir? Sürekli ağlayan ve altına sıçan yayıncı kimdir? Sürekli ağlayan ve altına sıçan yayıncı kimdir? Sürekli ağlayan ve altına sıçan yayıncı kimdir?
Ama kızıyor. Klapta kızın baldağını alıp ağzına soktu, yaladı öyle falan yaptı.
Ya.
Yani
Ramin no Aa, Club
Rami, sen ne sapık bir insansın.
Oğlum.
Rami no Club şey geldi aklıma.
Bu adam ambaz değilim diyor kanka.
Bu ne ya?
Ben kafa bir tam amına.
Niye daha izliyorsun kanka?
Kanka ne bileyim edit gelecek bir şey gelecek zannettim ya.
Gitti gibi.
İzledik amına.
Arkadaşlar size Sercan Zurna çok izci değil mi? Kendi rap sanma sırası saçı bana uyuz oluyorum. Benim gibi düşünen var. Av.
Götün oğlu saçımı kestim.
İsrail dalgıç kumar oynarken yakalanım yakışmadı. Hayat bir gerçek oldu. Bu ne ya kanka? iki on bir off day olayını unutturmak için yirmi iki insanın peşinden koştu olayla etkili piyasa sürmesi. <laughs> Eray'ın bir pislik birine konuşmak rahatsız ediyor, bir de sürekli yayınlara garibana bağırıp duruyor eleman. Oğlum bu ne amına koyayım siz ne yaşıyorsunuz ya?
İşte mak eve makarası işte bu. Bunlar eve makarası.
He.
Kanat var bir de amına koyduğum yani zıplay.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
yirmi iki yirmi üç Eray yatırımları, iki bin yirmi beş Ebonivon'a yatırımları.
cien por ciento yo me he inspirado en Conor. Yo lo he admirado cuando era pequeño. Y él sí lo ha perdido, porque ha traicionado los valores que le han llevado hasta ahí. Se nos ha ido un ídolo.
Ha burada siz makara yapmışsınız burada.
Abi biz onların makarasını yaptık işte tweetten sonra.
Maç sonu Eray'ı dövmüşler. Güzel. Amına kodum salan atmış şeye bak ya. Bir de o ne kanka o? Bu arada herkes çıkıyor. Diğer yayına kesinlikle kasa yayını olmalı. P S beşi de ver artık Kıps. Oğlum.
Somuncu.
Bak ben maça gittim diye bak laf atıyorlar bana. Maça da gitmedim amına koyayım ha.
Belli oldu, belli oldu.
Ay ay harbi olayın gerçeği bu arkadaşlar. Güzel.
Beş yemek yiyecek misin?
Her zaman.
Bak gitmedim yine bak. Bak.
Beş yemek yok.
Bu ne ya? Şu cennet parmakla bir daha Kadıköy'e girmesene. Oğlum bu parmağımda ne var? Parmağımda parmağımı da linçlemeyin amına koyayım. Parmağımda ne var ya? on numara parmağım var işte.
Dolma parmak.
Allah Allah.
Şimdi şimdi bakacağız.
Tam lolcu parmağı var lan.
Bak. Aa Mourinho burnunu sıktı şeyin. Evet. Evet. Şimdi şimdi
Eray yüz elli dolar Rami'ye benzeyen eldiven çıkarsın.
Yes! Yellow! Yellow! Blue! It's blue! Blue Doppler! Sapphire!
Kanka bu adam Ruby çıkarmamış mıydı ya?
Bu arada Safir değil sanırım ya Eray.
Safir lan Safir.
Safir değil gibi lan.
Ya ortası yeşil kanka, ortası yeşil
Safir ya.
Ama gerçi yeni Safir böyle mi?
biraz.
Yeni Safir bok gibi kanka.
Böyle mi? Çok konuşanlar lanlar.
Eee.
Ya.
Abi moralim bozuldu ya.
Atla diyorum, Armut Junior En Nesyri geldi. Olsun arkadaşlar, bu adamı ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, şeye basacağız.
Oğlum ne bu lan, herkes Ebo'nun hater'ı oldu bir anda bu kadar nefret ediyorsunuz lan bu adam, bu adam ne yaptı?
Bu değil.
Bu değil.
Tweet değil.
Beyler kim söyledi, haberiniz var mı mevzuda?
Olay ne beyler olay. Oğlum bu adam ne yapmış ki sen? <laughs> Ya TikTok kitlesi ne avel ya harbiden.
TikTok ne alaka bırakayım.
Kanka TikTok yazılmış bu. TikTok yorumları bu.
Afe ya.
Mal mal kanka. Vallahi bu boş yere.
Bizde de var mal.
on dört yaşında. Arkadaşları ona Einstein diyor.
Tuvalet kağıdını yiyip kakamı yapacağız. Tuvalet kağıdını çıkarken her şeyi temizlemiş. Ne diyorsun ya kanka?
Yok konuşanlar.
Metroda yanına kız oturdu. Baran Kuş. <laughs> Bu ne ya? Jarin ve Bone versus atıp Jarin mi kazanıyor?
Jaws mı seç?
Ayıp olmuş.
Yemek.
Ne V S ama?
Büyük ayıp.
Üstüne yazıyor harbiden Eray.
Ne yazıyor? Ne V S'si?
Turkish Kick Broadcasters.
Evet.
Bana,
Broadcaster
Bone, Bone, Bone baştan kaybetti ama.
Bana harbi gitti baştan gitti ya. Az önce iki üç tane tweet gördüm. Ebo'nun yapmacıklarına ve itilicinden bahseden çocuklar uyanıyor musunuz? Yıllarca her dediğinin doğru olduğunu sanan bilmiş tavırlarına ve Mahmut e yarrak zor gibi şey. Büyüdünüz şimdi ise aydınlanıyorsunuz oğlum beni ağlatacaksın. Lan ne oldu amına koyayım bir anda ya?
Ne alaka amına?
Oğlum
Amin Ahmet'in yine kurdun seksen. He bu mu?
Evet.
Ha, tweet bu evet.
Evet.
Ebo'nun bir bok bilmeyip bir, şo- bir şey çok bilmiyormuş gibi davranması size iyisi değil mi amına koyayım? Bir de bayağı yapmacık davranıyor. Ebo'nun ilk Ebo hater'ı benim herhalde bu dünyada yazmış. Arkandayım Ebo çok yapmacık. Kardeş Ebo'yu sevdim yapmacık iş olmasa şu an evren gibi izlenir diye düşünüyordum. Her videoda hunharca gülünmez. Kanka espri falan bilmiyorum da bağırarak milleti güldürür. O ne demek ya? Yo ben de hater'ım Ebo'ya kahve. <laughs> Kahve değil.
Kafeye girmiş.
Ya yine kahve bir bok biliyordu konuşup kan... E, bi- Aa ne oldu bir anda peki?
Oğlum bilim yayınından sonra mı oldu bu?
Öyle bir şey sanırım.
Bence orada çok ciddiye almışlar kanka.
Vay amına koyayım.
Ebo ve Order hater'ıyız.
Sıra, sıra Ebo, sıra Ebo'dayız. Ay amına koyayım.
Ebo benim si- oğlum Ebo vay ananı sikeyim ya. Beyler beyler bir şey söyleyeyim mi?
Kanka sıra bana gelmez dedim Ebo'dan da.
Ebo'ya da sıra gelirse yarraydık ha. Kanka dağılıyor.
Fena operasyon.
Bana bana geliyor bak. Operasyon. Bu operasyon miniye laf attıktan sonra olmaya başladı ha.
Minik ekipten atılsın.
Minik, ailesi mi?
Minik operasyon mu çekiyor?
Minik ekipten atılsın o zaman hemen.
Mini atalım yani.
Kökünden çözelim.
Ama kanka şöyle bir saçmalık var Eray.
Heh.
Biz bunu konuşurken çocuk chat'e geldi özür diledi Ebo'dan.
Özür Niye özür diliyor ya?
Nasıl yani?
Bayağı çocuk geldi.
Böyle bir şey yazıp niye özür diliyor oğlum?
Bilmiyorum chat'e geldi özür diledi sonra.
Aynı kişi mi?
Aynı kişi.
Düşüncesi için özür mü diledi amına koyayım?
Aynı kişi.
Anladım. Ya tabii ki de sevip sevmemek şey de.
Ben böyle bu kadar beklemiyordum ama yani.
Belki-
Abi operasyon var bu arada ya bizim ekibe.
Yayında- Ben bunu kanka haftalar önce söyledim.
ne oldu?
Evet abi ben mesela ambaz değilim. Bana da operasyon çekiliyor.
Ben bunu o tier list
Sen bir dur amına
Kanka bunun Kemal'le alakalı bir durum olduğunu düşünüyor musunuz siz de?
tier
Evet, Kemal geldi- Kemal geldikten sonra başladı, fark ettiniz mi?
Yok kanka her şey tier list, tier list başlattı her şeyi.
Evet bu olaylar Kemal'den sonra.
Güçler tarafından.
Kemal.
Ne o arkadaşlar?
Tamam Kemal yapmış kanka bunları.
Ne olmuş? Bir daha söyleyeyim bakalım ben.
Kanka Ebo'ya birileri laf atmış, bizim ekipte sürekli bir olaylar falan çıkıyor.
Ben- ben-
Biz senden biliyoruz bu olayları ha.
Ebo ya ne olmuş ki? Ne için laf atılmış?
Kanka boş ver ya.
Ebo'nun bir bok bilmeyip birçok şey biliyormuş gibi davranması sizce de itici değil mi? Evet. Bir de yapmacık gibi davranıyor.
Tamam, dedem dedem. Bak, bak, dedem, dedem nasıl okuyor bak.
Yapmacık gibi davranıyor yazmıyor kanka orada. Onu nasıl okudun öyle ya?
Yapmacık davranıyor dedi.
<laughs> Yapmacık davranıyor.
Kanka stun yedi Eray bak.
Onaylıyor ya.
Anla devam.
Ulan yavşaklar, ilk operasyon bana çekildi asıl burada.
Doğru lan harbi Kemal'e çekildi. Amına koyayım sıra bana geldi.
İlk benle başladı, siz yeni ayılıyorsunuz oğlum. Halk uyan!
Ne oluyor ya?
Kanka o dans aklıma geldi yine. Senin Allah belanı vermesin ya.
Kanka benim-
Kanka bitmişken devam edelim yine aşağıya.
Bir tane açalım mı bir yine?
İn, bitmişken inelim aşağı.
Dur dur.
Ben görmedim lan, ne dansı?
Gelsin abi bir de. Dakikasını bile ezbere biliyorum galiba ya.
Yok, bu Kliplerde,
Kliplerde vardır ya.
Kliplerde değil kanka.
bayağı-
Klip olayı değil.
Salak Tatlısın da.
Oha, bunu nasıl biliyorsun? Sal Kemal'im.
Canım ben
Bak bak Kemal.
Bak. Oğlum dakikasını biliyor amına koyayım.
Bak. Burada ne dedi ya? Bak bak. Oğlum burada daha kötüymüş amına.
Yine daha kötü.
Ha, bak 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 bak.
Hareketlere bak ya.
Bak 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 bardağa vuruşa bak.
Hani o ne biliyor musun kanka? Hani abi ne oluyor ya? Ben buradan Playboy kartını da amına koyayım diyorum. Gerçekten bu şarkıyı çıkardın ama ya, olan bize oldu ya.
Yeşili zehirliyorlar.
Ne oluyor amına?
Oğlum.
Hissettirdiği duygular amazing zaten. English sözler, oh my gosh bro.
Duygular Necdet Ertaş mı diyor? Yarram.
Yok karılar.
Ne anladın acaba? Sözlerden ne anladın amına koyayım acaba? Ya oğlum, Oğlum bu Type Shit'e de öyle diyordu ha bu.
Oğlum, çok anlamlı öyle deme.
Type Shit çok amına koyayım havalı falan diyor. Type Shit'in sözlerini açıyorum size şimdi chat bak.
Orada niye operasyon çekilmiyor ya?
Bak.
Bu çekilmemiş hali mi?
Bak oradan havalı bulduğu sözlere bakın şimdi. İleride. Ne oldu lan?
Evde güzel bir kadınım var. Voodoo tip saçmalığı. O ne demek ya kanka?
Eray, Eray bir şey diyebilir miyim peki?
Efendim?
Her arabaya bindiğimizde, senin arabana bindiğimizde bu çalmıyor mu?
Evet ama ben şarkıyı seviyorum. Sözlerini değil.
Adam övmüyor ki yani şey demiyor,
Kanka, ben de, ben de şey demiyorum ki. İnanılmaz bir şarkı.
Kanka açayım mı?
demiyorum, güzel bir şarkı.
Amazing.
Tamam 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 diyorum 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 tamam.
Bak, bak,
Let's go.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Amazing man.
Amazing amına.
Amını yedim diyor hala.
Ne oldu ya? Ya ne yaptın? Ne yaptın kanka? Ne yaptın amına? Devam abi. Allah Allah. Hoca kalkıp birini dövecek.
Hobbit bu gece sendeyiz ha.
Kanka. Altında mı kalacağız Eray? Oğlum siz beni niye gaza getirmeye çalışıyorsunuz kanka? Açamayız bir de bu kadar fazla ya. Açamayız. Rank oynamamız lazım ya. Olmaz abi, olmuyor ya.
Aa, Evet, bileti kasılması lazım.
Bu ne ya?
Normal ben seni engelliyorum.
Kötü bir fotoğraf ya. Seco Sakso.
Sercan öğrendi bunu. Ana bu ne ya?
Her gün Her gün sakso çekiyorum gün iki.
Oha
Oğlum bu şov mu?
Bir hafta. Bombo Klet Eray.
Tokat yarışması mı bu? Açıp izleyelim.
Evet evet.
Gerçekten çok benziyor sana.
Oğlum bu shop değil gibi lan beyler. Atsana şu, atsana şu fotoğrafı.
Dur efendim.
Ne bu şimdi bu?
Bu ötensik.
Sercan sana bundan alak mı?
Ötensik.
Ne bu şimdi? Ötensik.
Gizlilik esaslar. Eray basamak olarak kullanıyorum. Gizli olsun. Tamamdır, paylaşıyorum.
Gizli olsun.
Barış gelmedi hala. Shorts videosu atması lazım şu zamana kadar. on iki saat yayın istemeye. Ya siktirin gidin, yeter artık amına koyayım ya. Vallahi yeter ya. Vallahi billahi hocam yeter ya. Bu ne oğlum? Uzun zaman sonra dönen kendine misin? Yeni katıldım. Mersin'e sevgili selamun aleyküm. Aa, oğlum benim C S var ya bu ara bak öyle böyle değilim ya chat, size öyle söyleyeyim ya. Çok fenayım oğlum, çok fena oynuyorum ya. Lan nasıl şans oğlum, eğim oturuyor direkt ya.
Bu gece ara seni sikeyim, biliyor musun o videoyu?
Biliyor. on iki saat yeni G T S uyuyakal. Oğlum buna çok güldüm ben ya.
Kanka benzemiyor be bana be.
Eray.
Bu e, Riot Moss'a benziyor evet.
Riot Moss'a benziyor.
Riot Moss'a benziyor evet.
Rahat Moss gözlüksüz rahat Moss.
Riot Moss'a benziyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Eray'a en çok benzeyen kişi takım tutarız şampiyon olmaz.
Bak.
Parti destekler iktidara gelmez.
Bak yazıklar olsun sana Egemen. Yazıklar olsun sana Egemen. O adamlara kızdım. Yazıklar
Ya hop bunu niye attın ya?
İyi ben ben ben. Egemen bana bu şey. İyi ki.
Aaa şey attı.
İyi ki etmedim. Tutuyorlar bana göz bana köyler.
Ay ay be yok öyle bir şey demediler sana be.
Bu da mı benziyor? Tamam abi. Ya benim bu saçlar ne kanka? Beni niye uyarmadınız oğlum?
Oğlum saçın var en azından. Yo, çok iyi var
Eray,
Ya siktir git neyi amına koyayım?
Oğlum saçın yoğun yoğun.
Siktir git ya.
Oğlum bak seni Eray o zamanlar uyarmamışlar. O faullerin ne ya?
Abi. Al o zamana bak. Boynuma tasma takıp kölesi yapacak sahibi var mı? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Oğlum, Geçmeyin. Oğlum al çocuk yok amına koyayım gelmiyor.
Eray buldum Eray video buldum.
Hey.
Al.
Ladies and gentlemen, after
Oğlum bu benim.
Gerçekmiş.
Lan Eray.
Oradaki shop değil miydi lan?
Tokat, tokat diyor mu açsana be?
Yalnız label C beşe de benziyor. Ne oluyor oğlum?
Oğlum benle oğlum benle level
Ne diyorsun lan?
Herkes küfür
C beş gibiyiz lan harbi.
Eray C beş.
Eray sen sakalını böyle uzatsana.
Uzamıyor ki böyle.
Arkadaş.
Ne oluyor harbi?
Nasıl uzamıyor?
Video böyle bip mi ama?
Was he has a strong
Looked like you got
Oğlum
run it back again in the future.
Was this the type of match you were hoping to deliver?
Yememiş ya. Oğlum yine olaya bak ya.
Interview diyor oğlum. Interview, interview diyor.
Interview, interview.
Maç buymuş, dur maçı atıyorum Eray.
Yasak değil mi lan o?
Spor ya.
Olsun bir, to bir tokat izlesin ya.
At bakayım.
Attım yukarıda.
Eray sen özel kelimeyi sordun mu?
Özel kelimeyi bilerek sormadım. Biliyorlardır zaten.
Aha.
Bence bilmiyorlar.
Özel kelimeyi ilk yazan mesela direkt on iki saat iz- bak yazdı adam mesela.
Aynen.
Tamam. Güzel. on iki saat.
Sahibi mi?
I was here beyler.
Gentlemen, to the center.
Yeah, Hill, something about his eye.
Level C beş baba kıyıyor.
Allah aşkına bunu yapalım Eray.
Harbi bunu yapak mı lan?
Lan bunu V S var ya inanılmaz izlenir bir daha.
Ben hakem olurum.
Kemal seni bir Kemal seni bir tokat manyağı yaparım.
Hakem olurum.
Sen var ya anca yarrağın başını tokatlarsın.
Beyler, Sinirlenip sıkmak yok ama.
Pardon, çok özür diliyorum.
Terbiyesiz herif ya.
Pardon çok özür diliyorum.
Yeah.
Yapın yapın.
Bizim abi neden? Heh.
Damien DeBell did some damage to the champ. Let's see what he can do here.
Eray tokat.
Clubbing has been an issue. Remember, he initially lost his last fight because of clubbing.
Çok eğlenceli gözüküyor lan. Eray da aldın lan.
Hastaneye gitmiş.
Eray yamuldu amına koyayım.
Hastaneye girmiş.
Hastaneye gitmiş. Eray'ın saçlar bundan sonra mı döküldü?
Oğlum bu ne garip bir şey ya.
Kanka bak Kemal. O nasıl gülüş ya? Ne iğrenç bir gülüş ya o.
O ne ya?
Amına koydum.
Pufu aynı anda içmiş ama.
Hangi ne içiyorsun sen amına
Ciğerlerim çok kötüdü.
Beyler ne oynuyoruz ya hadi be, hadi sikeceğim ya videoları videoları.
Kemal'in kızımıza getirdik.
Ya.
Kemal'in kızımıza bakacağız.
Guz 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 guz.
Ne